Genetiği değiştirilmiş yedi yüz elli milyon sivrisinek Florida'da doğaya salınacak. U X beş bin otuz dört adıyla bilinen genetiğiyle oynanmış erkek Aedes aegypti sivrisinekleri üretildi. Aedes aegypti aslında Zika, Chikungunya, dang humması ve sarı humma gibi tehlikeli hastalıkları yayan bir sivrisinek türü. Sadece dişi sivrisinekler insanları ısırıyor çünkü yumurtlayabilmeleri için kana ihtiyaçları var. Doğaya bırakılması planlanan genetiğiyle oynanmış erkek sivrisineklerin dişilerle çiftleşmesi umuluyor. Genetikleri değiştirilen erkek sivrisineklerin taşıdığı bir protein, yeni doğan bütün dişi sivrisineklerin yumurtlama yani insanları ısırma çağına gelmeden ölmesine sebep oluyor. Buna karşılık sadece çiçek özleriyle beslenen erkek sivrisinekler genlerini yeni erkeklere geçirerek hayatta kalıyor. Habere konu olan çalışma ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Aedes aegypti türündeki erkek sivrisineklerin D N A diziliminde değişiklik yapılmıştır. Doğrudur. B. Erkek sivrisineklerdeki özel protein sadece dişi sivrisineklere aktarılır. Hayır, yeni erkeklere geçirilerek hayatta kalıyor bu genler. B şıkkımız olacaktır doğru cevabımız. C. Genetiği değiştirilen sivrisinekler sayesinde bazı salgın hastalıkların yayılması engellenebilir. Evet, bu şekilde insanları ısırma çağına gelmeden erken ölmesine sebep olmaktadır. C şıkkına da yukarıda ulaşabiliriz. D. Vücudunda özel proteinle dünyaya gelen erkek sivrisinekler dişilerin aksine yaşamına devam eder. Evet, genlerini yeni erkeklere de geçirerek hayatta kalabilmektedirler denmiş. D şıkkımız da yukarıdaki parçada mevcuttur. Doğru seçeneğimiz B olacaktır.